şeyde görüyor musun hiç Kemal Ersay'ınla? Yok. Onun yaş grubu biraz yüksek. Ama çok uygun onların fiyatı. Hı? Fiyatları çok uygun. Hafta içi yürüyüşler yaptırıyor. Yavaş yürüyorlar. yürüyorlar. Yavaş yavaş. Hani şey. Keyif için. Biraz da olsun. <laughs> Şimdi cumartesi günü şey var. Edirne kapı, Eminönü, Fener, Balat. Ha. Öyle yürüyüşü yürüyüşü var. Ya şuraya baksana evet. adamlar neler evet. yapmışlar. Evet. Sen buraya ilk mi geliyorsun? Hı hı. Biz buradan üstüne çıkmıştık bunun. Gerçekten. Mi Deniz üstüne. Faik üstüne çıkacak mıyız? Abi? Üste çıkacak mıyız? Abi üstüne sakat. Sakat ya. Vay sakat. be. Yani sağdan soldan çıkanlar var gördüm ben de. Ama yani işte kurşunlu germe ormanın içinde böyle bir şey çıkıyor karşınızda düşünsenize. Ben bunu ilk gördüğümde var ya, şok oldum böyle. Yani ben ben, ben de çok şaşırmıştım. Kurşunlu germe. germe. Germe kemer demek abi, kurşunlu kemer yani. Evet. Ne taraf sen ne Batıdan doğuya doğru. Yani. Bakalım. Batı neresi, doğu neresi. Hocam ben çekim istersen. Çekim. Seni çekim. Hayır <laughs> yok, <laughs> koş. O zaman sen beni çek. Gel ben çünkü makineyi almadım bugün. Evet, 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 evet. Tam ortaya rakip. Cevve. Çekim olacaksa Çekim. Bizi çekemiyor mu Tanju Bey? Ver çekim. Beyaz. Sibel ver arkadaşım. Sibel sen de gel. <laughs> Geçin. Gel ya. Nasıl? Abi <laughs> <Sentinel>, tamam. Niye geliyorsun? Tamam, gel Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. de tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, bir sen tamam. Tamam, tamam. Bir bakar mısın ya? Olmadıysa bir daha çekeyim. Bir baksana. Bir çekebiliriz.